Milyonlarca çalışan yılbaşındaki asgari ücret zammına odaklandı. Asgari ücret Ocak ayında 11.402 TL'den 17.002 TL'ye yükseltilmişti. Yeni asgari ücretin de 6 aylık enflasyon verilerine göre belirlenmesi bekleniyor. Peki Bursalıların yeni asgari ücret beklentisi ne? Asgari ücret beklentiniz nedir?
En az 35 bin. Bir markete gidiyorsun, en azından az bir şey alıyorsunuz. 1000 TL'den, 1000 2000 TL'den aşağı çıkamıyorsun. Neden? Çünkü asgari ücret yetmiyor. Yol parası olmuş kaç para biliyor musunuz? 15 TL. Otobüslerde, halk otobüslerinde yani normal minibüslerde 25 lira. Ne yetecek 17.500 yeter mi? Yetmez. Yani devletimizden en az 35 bin bekliyoruz.
Vallahi en fazla 22 bin falan olur. Ben öyle düşünüyorum.
Peki sizin beklentiniz nedir?
Benim beklentim 30 bin. Ama bizim beklentimiz önemli değil.
Peki geçinebiliyor musunuz aldığınız maaşla?
Vallahi ben geçinmiyorum. Çok zor. Allah yardım etsin, ne diyelim.
22 lira olması lazım yavrum. Biz de emekliyiz. Yani mahv durumdayız.
Peki sizce 22 bin lira yeterli olur mu?
Olmaz ama o kadar yapsalar yeter diyeceğiz.
Benim beklentim 20 ile 25 arası. Daha fazlasını da vermeyeceklerini düşünüyorum.
Benim bir beklentim yok da şahsen. Ama yani şu andakinin 3 misli olması lazım.
Şu an asgari ücrette biliyorsun 17.004 lira. Yani bunu ben Tayyip Erdoğan'a söylüyorum. Kendisi olsa geçinebilir mi? Sayın Cumhurbaşkanı'na soruyorum. Kendisi bunu <laughs> geçinebilir mi? Bir de ben oğlumu okutuyorum üniversitede, İzmir'de okutuyorum. Hem oraya hem evime, yani bu parayla yani geçinmek mümkün değil. Asgari ücretin Yunanistan'da 35 lira. Altı üstü bir Yunanistan, bir avuç bir yer. Ama Türkiye'de baktığı zaman bizim burada 17.500. Asgari ücreti şu an Türkiye'de burada en aşağı 30 bin lira olması lazım. 30-35 bin lira asgari ücretin olması lazım. Yani devletin bu kadar bizi aşağılaması, hor görmesine gerçekten biz çok üzülüyoruz.
Bu kadar zor bir dönemdeyken bile asgari ücreti bize vermesi bile çok güzel. Ha şöyle bir şey olur. 25 lira olsun derim. Ama kiralar çok yüksek. Evi olmayan emekliler biraz asgari ücret yaşayanlar, çalışanlar zor durumda olur. Ama devlet de hangi birini yapsın? Bakar mısınız? Uçaklar, yollar, silahlar, İHA'lar, dünyaya kafa tutmaklar. Çok güzel durumda ülke aslında. Ya bunun dışında namkörlük oldu mu insanın zoruna gidiyor ya.